İngiliz Derin Devleti'nin önemli ideologlarından George Wells var. Yani İngiliz Derin Devleti'nin e, fikir babalarından. Yani halen de var öyle çok fazla şahıs var. Yani yaşlı, e, İngiliz Derin Devleti'ne fikir veren, yol gösteren. O bin sekiz yüz altmış altı bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında yaşadı bu şahıs. İngiliz Derin Devleti'nin ideolojisini geliştirmede önemli kişilerden birisi.
Resmi gösterebiliriz.
Evet. Bu yuvarlak masa, Round Table ve Fabian Derneği'nin de üyesi. Hazine hazine bakıyor, baksana. Yaklaştırsana. Evet. Chatham House'un kuruluşunda ve fikirlerini yönlendirmesinde etken bir kişi. Sosyal Darwinizmin savunucularından ama en etkili savunucularından birisi. Anglo-Sakson ırkın üstünlüğüne inanıyor. Anglo-Sakson ırkı dünyanın en üstün ırkıdır diyor. Açık toplum düşüncesini ilk defa bin dokuz yüz yirmi sekizde Açık Komplo adı altında ortaya atan George Wells. Yani ilk bu düşünceyi ortaya koyan o. Açık toplum, yani şeffaf toplum düşüncesini ilk defa bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Açık Komplo <laughs> adı altında ortaya attı George Wells.
Gösterebiliriz.
Şeffaf toplum falan diyorlar ya. Evet. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında tek dünya imparatorluğunu savunan, yani İngiliz Dünya İmparatorluğunu savunan Açık Komplo Manifestosu isimli bir kitap yayınladı. Bu kitapta seçkinler tarafından yönetilecek tek bir dünya imparatorluğu kurulması gerektiğini savunuyor, yani lordlar tarafından. Wells'e göre bu dünya imparatorluğunu İngiliz derin devletine hizmet eden aydınlanmış savaşçılar kuracaklar. İmparatorluğun kurulmasıyla birlikte dünya nüfusu öjeni ve kısırlaştırma ile kontrol altına alınacak. Sakat, güçsüz, hastalıklı ve gelişmemiş ırklar öldürülecek. Irk ıslahı gerçekleştirilecek inancına göre. Wells kitabında İngiliz yöneticilerinin ırkları sayesinde ölümsüz olduklarını savunuyor. Yani Allah gibi olduklarına inanıyor. Bu açık komployu günümüzde uygulayan Soros'un Açık Toplum Hareketi biliyorsunuz. Homoseksüel dernekler hepsini destekliyor. Wells'in Açık Komplo kitabında diyor ki, bir bölüm, kısa bölüm olarak okuyorum. Açık komplo siyaseti dünyada var olan hükümetleri zayıflatmak, dağıtmak ve onları yöneten hale gelmek olmalıdır. Yani biz hükümetleri biz yönetmeliyiz diyor.
Açık komplo hareketinin karakteri bir dünya dini olacaktır. Büyük topluluklar asimilasyon yoluyla sonunda tüm dünya nüfusunu yutacaklardır. Bak, büyük topluluklar asimilasyon yoluyla sonunda tüm dünya nüfusunu yutacaklardır. O zaman yeni bir insan toplumu ortaya çıkacaktır diyor. Kendine göre bir şeytani plan kurmuş. Şu an bu uygulanmak isteniyor.
Evet.
Nasıl yapıyorlar? Mesela dünyada var olan hükümetleri zayıflatmak. Mesela Tayyip Hoca tamam zayıflatalım diyor. Olmazsa yıkalım. Ve onları yöneten hale gelmek. Yani hükümetleri yöneten hale gelmek. Şimdi Tayyip Hoca direniyor ya. Yaptıkları kepazeliğin nedeni de bu. Sen nasıl direnirsin kafasındalar.
Evet.
Türkiye'ye yakınlaşan ülkelere peş peşe oyun oynanıyor şu an. Rusya büyükelçileri peş peşe öldürüldü biliyorsunuz. İsrail Akdeniz doğalgazın Türkiye üzerinden geçirmeye karar verince İsrail'de orman yangını çıkarttılar.
Evet.
Hemen anında. Netanyahu hakkında rüşvet iddiası ortaya attılar. Birleşmiş Milletler'den aleyhte karar çıktı.
Evet.
İran ve Azerbaycan arasında karşılıklı gerilim çıkartacak demeçler verildi. Muazzam bir gerilim meydana getirildi. Sünni-Şii çatışması tahrik edici provokasyonlar oldu biliyorsunuz. Mesela Tayyip Hoca Musul operasyonu sırasında sert tartıştığı Irak Başbakanı İbadi ile böyle arayı düzeltmek için gayret ettiğinde Bağdat'ta ticaret merkezinde iki camlı bomba patlatıldı peş peşe. Yani bu tip olaylar dikkatli takip ederseniz zaten görürsünüz. Mesela Suudi Arabistan Türkiye ile rafineri anlaşması imzaladı. Yani petrol rafinerisi anlaşması imzaladılar Suudi Arabistan'la Türkiye. İngiltere'de bize karışma dedi Suudi Arabistan yani bu konuda. Sen misin onu diyen ertesi gün Mısır gazeteleri Suudi Arabistan kralına hain diyerek saldırmaya başladı. İngiltere'nin talimatıyla. Yani böyle bir sistem kurmuşlar.